Bu soruda paydaları 12A yaparak eşliyorum. Paydaların hepsi 12A olduğu için paydaları işleme katmıyorum. O yüzden siliyorum. Şimdi parantezi dağıtıyorum. 12 eksi 30 eksi 12 12A var burada. 4A da burada var. 16A artı eksi 12 eksi 30 ve eksi 12 alıyorum. Eksi 24. 16A'yı karşıya geçiriyorum eksi olarak. Eksi 54 eşittir 27A oluyor. Eksi 54 bölü 27'den de a eşittir eksi 2 oluyor.